İlk kombomuz Myrmelo'yla herhangi bir trap ama trap hole trap olması daha faydalı olur. İlk başta Myrmelo'yu normal summonluyoruz. Sonrasında elimize desteden Holeutea'yı alacağız. Elimiz böyle şu an. Sonra Myrmelo'yla Sera yaptık şuraya. Holeutea'yı aktive ediyoruz. Setlendiği tur. Gravedigger's Trap Hole'u discardlayarak. Summonlandı. Sera'yı Resolution'da aktive ediyoruz. Dionaea çağırıyoruz. Dionaea efekti bu Trap Hole'u geri setliyor. Sonrasında da bu ikisiyle de refresh yapıp pas diyoruz. Şu an iki kartla rakip turda bir tane Trap Hole'umuz var. İstediğimiz bir tane daha Trap Hole'a dönüşebiliyor bu. Hatta iki tane Sera efektini de çalıştırabiliyoruz. Ve Rafflesia ile de ilk bunu discardlarsak Holeutea'yı banishleyip sonra Myrmelo'yu getirip bir tane spell'e de trap patlatabiliyoruz. Şöyle bir line da var aynı zamanda. Buradan biraz geri dönelim. Sera ile Dionaea çağırmak yerine Gravedigger's Trap Hole değil de mesela başka geri setleyemeyeceğimiz bir trap discardlanırsak ya da bunu tercih ediyorsak Sera ile Pudica çağırıp sonra bu ikisini overlay edip Pinguicula, Pinguicula ile Pudica'yı discardlayıp başka herhangi bir şey de olabilir. Kendimize herhangi bir follow-up ya da Arachnocampa gibi kartlar searchleyebiliyoruz. Bir sonraki tur için Myrmelo da olabilir. Bunu Arachnocampa'yı searchleyelim rakip turda. Çünkü elimizde üç tane daha kart var. Bu setleri koy- koruyabiliriz Arachnocampa ile. Sonra bununla bir tane daha Sera ve bu sayede Graveyard'ımızda Holeutea'yı rakip turda aktive edip istersek bir canavar banishleyip ya da bir spell trap patlatabiliyoruz. Yani o biraz da canavar opsiyonunu da bize veriyor. İkincisi bir hole trap ile Mantis olacak. Elimiz böyle. Normal Summon Mantis. Effect. Elimize Arachnocampa'yı alacağız. Sonra bunu Graveyard'a atıp Sera yapıyoruz. Elimizden Arachnocampa'yı Traptrix canavarı kontrol ettiğimiz için gelmesini sağladıktan sonra Sera Effect Trap setleyeceğiz. Bu sefer Holeutea'yı setliyoruz. Yine aynı şekilde aktive edip discardlıyoruz. Kendisi geldikten sonra bir trap aktive ettiğimizden dolayı efekti çalışıyor. Dionaea'yı çağıracağız. Dionaea Effect, bunu setledik geri. Sonrasında Allomerus çağıracağız. Burada da Allomerus'un Graveyard'dan getirip Mantis'in diğer efektini de kullanmasını sağlıyoruz. Bu şekilde iki discard'a Graveyard'dan Mantis'i getirdik. Mantis Effect, bunu elimize aldık. Şu an banishlenmiyor bir sonraki tur. Bu ikisiyle de Rafflesia yaptık. Buradaki asıl önemli olay banishlenmesinin dışında önceden nerede setli olduğunu biliyordu. Direkt orayı targetlayan efektler aktive edebilir. Yani şu, bu, şu kartını patlatmak istiyorum diyebilirdi. Şu an yine iki kartlı başladığımızdan dolayı elimizde üç tane daha kart var burada. Mesela iki tanesi daha trap olsa üç tane set yaptığımızda hangisinin Gravediggers ya da başka artık hangi trap hole'u discardlamışsak en başta o olduğunu bilemeyecek. Öyle bir e, akıl oyunu da yapabiliyoruz. Özellikle bu destelerde, kontrol destelerinde bu şekilde rakibi bilinmezliğe sürüklemek, yani neyin etrafından oynayabileceğini bilmemesi rakibin her zaman çok daha iyi oluyor. Son kombomuz ise Myrmeleo artı Pudica. Burada Field Spell'i de kullanmış olacağız. İki Normal Summon efekti de. Normal Summon Pudica, Search Field Spell, Traptrix, Trap Trip Garden. Şunu şöyle aktive ettim. İlk başta bununla Sera yaptım. Sonra Normal Summon Myrmeleo Effect. Elimize istediğimiz Trap Hole'u alabiliriz. Resolution'da Sera Effect. Holeutea aldım. Bu Holeutea, pardon, Holutea'yı setledim. Çünkü canavar efekti, Traptrix canavar efekti aktive ettiğimden dolayı desteden setledim. Onu setlendiği tur aktive ettim. Trap Hole'u aktive ederek. Sonra Traptrix normal trap'i aktif olduğundan dolayı desteden summonlayacağım. Bu sefer yine Dionaea summonlamak istiyorum. Şimdi şöyle bir board state'imiz var. Dionaea Effect. O Trap Hole kartını geri setledim. Sonrasında Holeutea ile Dionaea'yı kullanarak demin kullandığım Pinguicula'yı çağırdım. Sonra Holutea'yı detachleyip istersem koruma Arachnocampa rakip turda korumak için ya da follow up olsun diye Graveyard'dan Traptrix canavarı getirmek için bu ikisinden birini searchleyebilirim. Ben yine korumayı tercih edeceğim. Back row'ları korumak için. Sonrasında bu elimde. Garden'ın ikinci ya da üçüncü efekti, diğer efekti diyeyim. Pinguicula'yı banishledim. Şöyle banishlendi. Bu da Graveyard'a gitti. Pudica'yı çağırdım. Sonrasında da ikisiyle beraber Rafflesia çağırıp pas dedim. Şu an sırf canavar çektiğimiz elde en azından bir tane trap'imiz olmuş oldu. Ve hatta Rafflesia ile bunlardan hangisini discardlarsak sonra rakip turda onları Holeutea ile getirip eğer bunu discardlarsak spell trap patlatma ya da bunu discardlarsak canavar banish'i, discard'dan kastım şey detach, Rafflesia'nın hangisini detachlemek için kullandığımız, hangisi graveyard'a atarsak Holeutea ile sonra onu çağırıp special summon efektlerini gerçekleştirebiliriz. Hatta seri efektleri de var. Yani illa spell trap patlatmak istiyoruz diye bunu detachlemek zorunda değiliz. Rafflesia'nın herhangi bir efektini kullanırız. Sonra Resolution'da bir ya da normal trap aktive ettiğimizde special summon efektini kullanıp Sera'nın Pudica ya da Myrmelo'yu çağırabiliriz çok rahat bir şekilde. Evet, kombolar bu şekildeydi. Teşekkür ederim.